Ha oğlum, ha oraya koy. Taş. Çekiç burada.
Çekiç ver abi çekiç. Bir gün bunun üstünden geçeceğiz ya.
Oğlum onları koyun. Kalkın oradan. Bak burada demir var. Çıkın oradan.
Oğlum düşerse kırılır ama yazık olur yani.
Bir tane daha vardı ya.
Ne cırt mı?
He.
Sen sık var bunu sen önce. Bunu arkasına geçiriyor.
Şöyle
Biraz sık, biraz daha sık.
Biraz daha sık bunu.
Ha.
Tamam ben tutayım, sen sık.
Şöyle abi.
Tamam. Tamam.
Durmaz ki abi. Durdu mu?
Tamam.
Ki yani bir an önce polis olayım, evime faydam olsun. Ekmek parasını kazanmak için yani bir an önce dedi, üniversite durumları iyi değildi. Durumları iyi olmayınca dedi ki bir an önce ben polis olayım. Anneme babama faydalı olayım, polisliği seçti.
Üniversiteyi de mi kazandı?
Üniversiteyi de kazandı.
Kaç kardeşler?
Üç kardeşler, bir kız iki oğlan.